Türk Dil Kurumu günlük konuşma dilimizde sıkça kullandığımız yetenek sözcüğünü bir kimsenin bir şeyi anlama veya yapabilme niteliği, istidat, kabiliyet, kudret olarak tanımlıyor. Kurumların insan kaynakları bölümleri yetenek yönetimi adı altında birimler oluşturarak çalışanları yeteneklerine uygun işlere atama ve mevcut yetenekleri geliştirme amaçlı eğitimler düzenliyorlar. Eğer yeteneklerimize uygun bir iş seçimi yaparsak başarı olasılığımız yükselirken yapmaktan zevk aldığımızı düşündüğümüz ancak yeteneklerimizin uygun olmadığı bir seçim bizi zorluyor ve başarısızlığa götürebiliyor. Aynı durum çocuklarımızı yönlendirirken de geçerli. Ebeveynler kendi idealleri doğrultusunda kararlar vererek çocuklarını yönlendirdiklerinde eğer çocuklarının yetenekleri bu ideallere uygun değilse hayal kırıklıklarıyla karşılaşabiliyorlar. İşte tam bu noktada yanıtlamamız gereken bir soru var. Başarımız için büyük önem taşıyan yeteneklerimizi nasıl kazanabiliyoruz? Dünyamızda sanatın birçok dalında daha çok küçük yaşta yetenekleriyle insanı büyüleyen harika çocukların olduğunu görüyoruz. Bu küçük yetenekleri doğuştan yetenekli diye değerlendiriyoruz. Halbuki bir yeteneğin oluşması yıllar, hatta bir ömür bile alabiliyor. Zira bir konu üzerinde odaklanarak emek ve zaman harcamamız o konu üzerinde bilgi ve yeteneğimizin birlikte gelişimini sağlıyor. Azim, istikrarlı bir çalışma ile birleştiğinde o konu üzerinde başkalarından farklı bir düzeye geldiğimizi görebiliyoruz. Ortaya bir yetenek çıkıyor. Peki, şimdi bu soruları yanıt arayalım. Dünyamıza renk veren, içimizde hayranlık uyandıran, yılların hafızalarından silemediği besteciler, yazarlar, ressamlar, mimarlar, sporcular ve bunun gibi birçok farklı yeteneklerin oluşması bir ömre sığabilir mi? Diğer yandan sonlanan bir yaşamla birlikte kazanılan bu değerli yeteneğin kaybolup gitmesi mümkün olabilir mi? Yüzyılların yıkamadığı ağaçlar gibi yetenekler de yaşamlar boyu gelişir. Bizi şaşkınlık ve hayranlığa düşüren küçük yetenekler bu birikimin sonuçları olarak karşımıza çıkarlar ve yeni yaşamlarında da bu yeteneklerini geliştirmeyi sürdürürler.
Konuya bilimsel açıdan yaklaşırsak sürekli ileriye giden yani gelişen bir genetik programdan bahsedebiliriz. Kazanılan her beceri aynı bir mikrop veya virüse karşı bağışıklık kazanmak gibi hücrelerimizdeki genlere kaydedilir. Sonlanan yaşamla birlikte hücre kaydı yapılan bu genetik kazanımlar sonraki yaşamlara geçiş yaparak gelişim programlarını sürdürürler. Dünyamızda önümüzdeki yıllarda yetenek ölçüm ve değerlendirme sistemlerinin gelişimi gerek öğrencilerin doğru eğitimlere yönlendirilmelerini, gerekse yetişkinlerin iş seçimlerini doğru yapabilmelerini sağlarken bizi hırpalayan yıpranma, yetersizlik, başarısızlık ve hayal kırıklıklarından kurtulma yolunu açacaktır.